Arkadaşlar merhabalar. Şu an mahalle minibüsünden indim. 4, bakın yok, 5 paket ciğer aldım. Bir tane de 9 gramlık salam aldım. Şimdi ciğerlerden biraz şu iki kediye vereceğim. Buradan yukarı gideceğim. Şu yavru kedilere vereceğim. Prensesin olduğu bölgeye gideceğim. Oradaki kedilere de vereceğim. Dur vereceğim, vereceğim, bekleyin. Çiğ vereceğiz. Yapacak bir şey yok artık. Daha bu şekilde yesinler. Onlara iki parça attım arkadaşlar. Gökte ararken yerde buldum. Mandal işimi gördü. Bayağı hızlı yiyorlarmış. Bizim kediler olsa da 2 saat uğraşırlardı bunlar. Şimdi bunlara bu kadar yeter. Bir parça da yine arkadaşlar önünde var. Bir onun kadardan fazlasını yediler. Çünkü yukarıda da kediler var. Onlara da dağıtacağım. 2 paket burada açacağım. Diğerlerini de bizim bahçede. Biliyorsunuz 30'a yakın kedi var. Onlara da vereceğiz. Ha, çaldı onunkini. Neyse dur, buna bir tane daha verelim. Yapacak bir şey yok. Derken ha yok, bunun önünde varmış. Daha doğrusu yiyememiş, ağzından çıkardı. Yavaş kızım, boğazında kalacak. Tabi arkadaşlar bu şekilde zor. Bıçağımız olsaydı güzelce ne kesip verirdik, yutarlardı. Artık biraz uğraşacaklar ama ben buradan gideyim. Şimdi diğer bölgeye gidelim. Oradan çekim yapalım. Buradaki kedilerin bir kısmı yok ama şu an. Biraz bekleyelim. Heh, sarısı da gelmiş. Küçük yavru. Bu da buraya çıkmış. Arkadaşlar fena bir şekilde kapıştılar. Şu koca parçayı aldı küçücük boyuyla kaçtı oraya. Ha, sen onu nasıl yiyeceksin? Toprağa götürdü koydu. 2 saat oyalanıp durur. Küçük olsalardı iyi olurdu. Bu sistemi çözmüş. Bak bu tırnağını batırdı. O şekilde yiyor. Bu da bir parça buraya götürmüş. Şu yavruya biraz verelim. Bu yumuşak, onu ona verelim. Dur. Lanet olsun. Bir taraftan da telefon şey olmasın diye. Heh. Onun önüne attım da o nasıl yiyecek? O da ters bir parçaya denk gelmiş. O küçükleri var ya arkadaşlar, onlar çok sert oluyorlar. Onu yemesi biraz sıkıntı. Bunları aşağıda vermiştim biraz önce. Buraya doğru geliyor. Bu toprakta yiyor. Ya oğlum sen niye orada yiyorsun? Bir paket anında bitti zaten. Bu da başka bir kedi. Bahçenin içindeydi arkadaşlar. Şu an gelmedi. Pardon. Şimdi yeni geldi. Biraz önce oradaydı. Acaba çalıp gitti mi? Fark etmedim ben bunu. Yine iyi yemiş. Şimdi bir paket daha bunları açacağım arkadaşlar. Birazını o tarafa gideceğim. Yine orada da kediler var. Şunun kardeşi var ya. Kız kardeşi. Bir de kız kardeşinin yavrusu var. Şu renk. Onların yanına gideceğim. Bu ters bir yere götürmüş. Toprağın üstüne.
Sen yedin yedin, aşağıda verdim sana. Bu muydu o ya? O bir tane de buydu sanki. Buna da verdim değil mi? Kavga etmeyin. Şşt. Şimdi ben diğer işlemlerimizi hemen halledelim. Arkadaşlar bu toprağın üstünde yiyen, dedim bir bakayım, kontrol edeyim. Olmadı betona çıkarayım, biraz parçalayayım yesin. Hepsi ağzında yemiş. Demek nasıl bir açlık çekiyorsa çok hızlı davrandı. Oluş. Şu yavruya vermiştik değil mi? Evet. Zorlandı tabii biraz yerken. Yazık ya. Bu biraz küçük kalmış. Bunun gözlerine bir bakayım, bir sıkıntı var mı? Yok. Gözleri hiç görünmüyor arkadaşlar. Ama yok, bakayım, tamam, bir gözünde sıkıntı varmış. Çok olmasa da biraz var ama. Hangi gözü? Arkasını döndü, unuttum bak. Bize doğru bakıyordu. Sağ gözü, evet tamam. O açıdan sağ gözü. Bir de gözleri şey arkadaşlar. Koyu zaten, böyle değişik bir göz rengi var, böyle lacivert gibi ya, enteresan. Siyah ya bir de kedi. Görünmüyor gözleri. Ben zor görüyorum, kameradan hiç görünmez. Ele gelmiyor ama kaçıyorlar. Başka bir kedi daha geldi. Tam tosunmuş bu da ya. Şşt! Kavga istemiyorum. Onun ağzındaki almaya çalışıyorum. Şşt! Sana verdim aşağıda ama. Küçük parçalar halinde olsa iyi olur işte arkadaşlar. En azından hepsi bir kere de hem rahat yemiş olur hem çok aşırı kavga olmaz. Çünkü ciğerin parçaları büyük olduğu için alıp kaçıyorlar. Doğranmadığından dolayı. Kendini bir yalıyorsun. He? Duydunuz mu? Aliş. Tamam vereceğim sana, sizin orada da vereceğim de bunlar peşimize takılmasın ama. Abla bize kızar yoksa, der sen bütün kedileri topladın getirdin buraya. Şşt. Sen git buradan. Hadi hadi git. Hadi hadi. Hadi uzaklaş. Bak sen de başladın ama yavru kediye şey yapıyorsun. Neyse o zaten küçük bir parça burada bıraktı. Biraz da ağzını aldı, kaçtı mı? Yok, yemiş zaten. Yemiş. Durun bakalım, durun, bir şeyler daha yapacağız, merak etmeyin. Vereceğim yine size. Sen çıkma. Hırsız. Sen bir sürü ciğer yedin. İn aşağı. Bak yapışmış. Bak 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 bak. Çalıyor arkadaşlar. <laughs> Acayip hırsız. Çekemedim yani. Ben bir saattir buradayım. Ellerim mahvoldu. Bütün ciğerleri elle doğramak zorunda kaldım. Şurada 3 tane yavru kedi var arkadaşlar. Şunlara biraz salam doğradım.
2 paket ciğer de bizim kedilere kaldı. 3 paket de burada açtım. Prenses de geldi. Prenses de tam sona denk geldi. Neyse, o benimle birlikte yine eve gelecek her zamanki gibi. Bunlara verdim. Prensesin diğer yavrularına da verdim. Fazlasıyla yediler. Onları onların kapısının önündeki betonda verdim. Tam gidecektim arkadaşlar. Hasta bir kedi gördüm şu renk. Şu ileride. Yanımda şurup vardı. Tesadüf şırınga da buldum. Komşudan aldım. Bir doz şurup verdim. Ya şu sarısı var ya, şu sarısı. Şu ileridekiydi arkadaşlar. Biraz önce oradaki yavrular vardı ya, onlardı. Bu zaten yedi fazlasıyla. Bunlar da yediler. Beni görünce yine geldiler. Şu üç yavru geçen çeşmede ben gördüm. Komşunun peşine takılmışlar. Şimdi burada görünce bunlara da bir şeyler verdik. En azından biraz salamları yediler. Ama izdiham var arkadaşlar. Ben buranın üstüne bilerek şu yavruları çıkarttım ki bir taraftan da elimde küçük bir meyve bıçağı var. Şununla doğradım doğradım. Attım. Alttakilere de müdahale ettim tabii yemesinler diye. Derken zaten biraz biraz çıkıyorlar. Şu yaramaz çok çıkıyordu yukarıya. Kandırmak için sağa sola biraz salam attım ki peşimden gelmesinler. Prenses. Gelme. Arkadaşlar ben gidiyorum şimdi, eve gideceğim. Güneş de batmak üzere. Prensesi aldım. Bizim ev ileride, bilenler çıkaracaklar mı bilmiyorum da. Şu beyaz olan bina bizim. Sarının bir arkasındaki. Bunlar da prensesin, bilmeyenler için arkadaşlar, bu yavrusu geçen sene doğmuş. Diğer beyazı nerede? Bu da torunu. Bu diğer kardeşini kaybetti. Prenses bunları kov. <laughs> Ya o kadar kovdum. Prensesi de yanıma aldım. Maalesef yine lanet olsun. Şuraya 5 dakika 10 dakika dedim geleyim hemen ciğerleri dökeyim gideyim. Bir saatten fazla oldu, ben hala buradayım. Tabii 3 paket ciğer burada açtım arkadaşlar. 5 paket almıştım. 2 paket bizim kedilere. Çantamda şu anda. Prenses gel. Onlar gelmesin. Hayda, bu yavru da peşimize takılmış. Demin bir şeyler verdik ya, küçük yavrular 3 tane dedim var. Çok tatlılar ha bunlar. <laughs> Kış. Hadi git. Sen nereye geliyorsun? Verdim sana şalam. Ya nasıl yapacağız ya? Allah'ım yarabbim ya. Başka kediler de çıkıyor sağdan soldan bunları görünce. Kış. Sen niye geldin bizim peşimizden? Bu geçenlerde de arkadaşlar çeşmeye gelmişler. Bunların kapısının önünde kim bakıyorsa işte. Tabi bakıyorlar diyorum da yoğurt mort süt müt bir şey koyuyorlarmış. Konuştum, onlar çeşmeye gelmişlerdi. Onların peşine takılmışlardı.
Yoğurt moğurtla da nerede doyacaklar? Bu insanların peşinden gidiyor işte. Orada çeşmede başka bir adam vardı. Baktım onun peşinden gidiyorlar. Müdahale ettik gitmesinler diye. Tekrar sahiplerinin peşine takılıp geldiler buraya işte. Lanet olsun, ben bunları nasıl kandıracağım? En iyisi ben bunlara biraz daha salam vereyim arkadaşlar burada. Bıçak yok, lanet olsun. Bıçağı da verdik ablaya. Kandırayım maksat, biliyor musun? Prenses alıp hemen gideyim. Bu arada burada biraz salam yesinler. Gel. Pıs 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 pıs. Şurada bir yerde verelim ha. Şurası uygun. Biraz daha düz. Arkadaşlar biraz attım. Şu yemedi. Şu küçük bir parça kokladı. Birkaç tane ayrı bunun önüne koydum. Dedim o arada ben tüyeyim. Baktım yemiyor, çantama koydum. Bunlar yiyorlardı. Bir iki parça yediler. Tadımlık verdim yani, öyle oyalamak için. Prenses alıp gideyim dedim. Şu doymadı ya, böyle bir şey yok ya. Dünyanın ciğerini yedi ya. Sen de aynısısın. Sen de yedin. Hem burada yedin hem üst mahalleye geldin niye yedin? Kendini yarıyor. Ya bu bizim peşimize takıldı. Ben alıp bunu yine götüreyim yukarıya. Şurayı geçeceğim. Biraz daha ileriye gideceğim. Başıma bela oldular. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Peşimden geliyor, kaybolur. Gitsin kardeşlerinin yanına. Üç kardeşler bunlar. <laughs> Dişi bu. Hadi gidelim hadi. Hadi gel. Taşiş. Garip garip bakıyor şimdi. He? <laughs> Peşimize bir daha takılma bak. Tamam mı? Ben burada kapatayım. Tekrar devam ederiz. Arkadaşlar götürdüm bıraktım yavruyu. Hayda. Bu hangisi ya koşuyor? Ha, şu ilk ciğer verdiğimiz yer vardı ya. Orada bu yemişti zaten. Dedim ya bir tane daha geldi dedim, o gelişkin bir kedi diye. Bu prensesin şeyi. Şşt! Hadi. Şşt! Gelmeyin peşimden, sıkıldım ama ha. Gel prenses. Hadi gel çabuk. Şu hasta kediler de arkadaşlar, şu mavi branda var ya. Hemen onun az bir şey ilerisinde bir ev var, oranın bahçesindeler işte. Neyse biz oraya doğru gidelim. Prenses zaten geliyor. Şu erkek yavrusu gelmesin, geçen sene kendisinden büyük. Prenses küçük minyon da yavrusu prensesi gelip geçmiş yani. Geçen sene doğurmuş tabi. En az bir 4-5 ayda öyle geçse ya işte 1,5 yaşına yaklaşmak üzere o kedi. Şuna bak, şuna bak, şuna. Ya nereye geliyorsun sen? Bir sürü ciğer yedi ya. Şurada hasta kediler var, onların yanına uğrayacağım. Hıt!
Bak, prensesin diğer yavrusu da geliyor arkadaş. Başa bela ya. Neyse o yavrudan, bunlar yetişkinler yine gelirler de. Yavru sıkıntıydı o. Buralara gelir kaybolur. Mecburen müdahale etmek zorundayız. Prenses gel bakalım gel. Sen de hep var ya. Bir buraya geliyorsun, bir peşime takılıp tekrar geliyorsun. Prenses. Şimdi ben buradan geçmişken bunlara biraz salam vereyim arkadaşlar. Tekrar geleceğim. Biraz duracağım akşam ama gelirim 2-3 saat sonra. İlaç vereceğim. Aa, bizim Pamuk buradaymış. Pamuk! Oğlum. Sen buraya niye geldin oğlum? Pamuk. <laughs> Vallahi şaşırdım burada görünce. Normalde buralara gelmezler. Pamuk. Kardeş. Sinirlenmeyesin. Neyse Pamuk nasibini alsın o. Çiğ ciğer seviyor ona. Ya çiğ ciğer versem mi? Ha, he, vereyim boş ver. Daha pişirmeyle uğraşmayacağım. Hepsine hem çiğ ciğer vereceğim hem salam. Bugünkü menümüz bizim kedilere böyle. Bu benimle birlikte. Gerçi burada o diğerlerine verince mecbur bunlar da isteyecekler. Pıs, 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 pıs. Ya da dur ya, ben hiç buraya bulaşmayayım. Ben direkt bizim oraya gideyim. Gel. Direkt bizim eve gidelim arkadaşlar. <laughs> Dur lan dur. Şşt, Pamuk agresif arkadaşlar. Yiyeceğini başkasına... Aha. Safinaz da geldi. O Şaro mu? Şaro'nun yürüyüşüne benziyor. Şaro! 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 Şar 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 şar. Şaro'nun yürüyüşüne benziyor. Bir bakalım. Şuradan bir ses geldi derken ha, hasta kedi. Şu diğer hasta olan var ya, Sarı'nın kardeşi kız olan. Dişi olan. O çıktı bahçeden. Bu da yukarı mahalledeki kedi arkasındaki. O da peşine takılmış. Nasıl koşuyor. Bizim buralara kadar gelmiş. Hemen kendini saldırı pozisyonuna geçti. Bir bakalım o bizim Şaro mu? Arkasında bir kedi daha var. Bu hangi kedi? Bizim Çita mı acaba? Oğlum dur. Patine bastık yanlışlıkla. Ha, Şaro'ymuş evet. Şaro. Şimdi Pamuk buna saldıracak. Şaro. Ha, bu bizim yavru ya. Pis, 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 pis. Yo, bu Çita'ymış aynen. Çita. Bizim yavruların annesi. Çita. Pamuk. Neyse hadi gel. Ya şu yavru. Ya arkadaş. Yemin ederim hep dört yandan elimde hazır olsa böyle hepsi. Verebilsek doğramam lazım. Yapamıyoruz çünkü. Heh, bir kedi de buradan çıktı.
Pis, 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 pis. Bizim kedileri ben alıp gideyim. Sarısı bahçede herhalde. Ben birazdan geleceğim arkadaşlar. Buna hem ilaç uygulaması yapacağız hem ben hemen burada videoyu sonlandırayım. Bu da şu binanın buradaki diğer kedi. O da benim peşime takılıp gelir. Ben bir an önce gideyim. Ha, bizim yavrulardan prensesin yavrusu. Koşuyor koşuyor. Neriman. Neriman! Gel bakalım. Kızım. Neriman. Annem burada. <laughs> Prenses. Kim bu? Nerimoş. Gel bakalım gel. Aşağılara kadar inmişler. Şaroya bak. Siz burada ne arıyorsunuz ya? Hayırdır bugün niye buralardasınız siz? Safinaz. Safinaz'ın da yavruları acıkmış şimdi. Hepsine güzelce ne? Onlara salam vereceğiz. Bunlar çünkü çok küçükler. Çiğ ciğer onlara veremem. En küçüklerine salam vereceğiz. Mesela Neriman salam. Pardon. Neriman ciğer yiyebilir. Sıkıntı yok. O 4 aylık. Çok küçük değil artık. Bir şey olmaz. Ayağımın altına girdi. Az kalsın ezilecekti. Şu sarı kedi de kavgaya meyilli biraz arkadaşlar. Kendi bölgesinde de belli ki kavgacı bir kedi. Tamam, bunlar bizim kediler hepsi. Gel prenses. Ya ayağına bastım ya. Üf. Bu var ya bu. Bunun bu huyu çok kötü. Eskiden insandan kaçıyordu. <laughs> Yalnız yabancı kedilere hiç karışmıyor. Bak bu yavrusu değil ama selamlaşıyor. Pamuk. Oo, pamuğa bak. Bölge şey yapıyor. Büyümüş de. Şaru gel. Burada sonlandıralım arkadaşlar. Bahçeye geçeyim ben. Arkadaşlar buradaki ciğerlerin hepsini verdim, bitirdim. Şimdi hasta kedilerin yanına gideceğim. Buradan kesinlikle bir görüntü alamadım. Gördüğünüz gibi karanlık da çöktü. Yine yaklaşık bir saatte buradayım. İki paket ciğerin yarısını tek başına neredeyse Pamuk yedi. Bizim sarman olan kardeşi Kişo yok burada, ona şu salamı ayırdım artık. Yanına mamayla birlikte yesin. Bütün kedilere verdik. İzdiham yaşandı. Şunu da hasta kedilere götüreceğim arkadaşlar. Onlara çiğ ciğer vermeyeceğim. Bunları yediler zaten. Ben bunlar şimdi 4 aylık dedim ya. Pardon, bunlar 5 aylıklar. Bu arada 5. aylarını doldurdular. Şu var ya şu Çakır. Dünyaları yedi. Bu da içerideymiş. Bunu fark etmedim. Hepsi buradalardı. Neyse sonradan ciğerini mi yerini yedi. Salam koydum önüne, yemedi ama. Şimiyi yatmış şimiyi. Biraz da bunların önüne koydum. Ariana ciğerleri yememiş. Ya daha doğrusu çok az bir şey böyle yemiş. Tadımlık verdim ben. Yemiyor çünkü. Salam da bir tabak dolusu koydum, yemediler. Yine bir iki parça buraya koydum dedim. Belki yavrular yer. Şu an süt emiyorlar. Çita da böyle iki tane ağzına attı, yemedi. Tekrar getirdim, bu diğer kedilere verdim. Tabak doluydu yani, salam doluydu. Yemeyince mecburen getirdim. Taze mama koydum. Şimdi hasta kedilerin yanına geçeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Bu zaten ciğerini yedi bununla Benjamin bayağı.
Safinaz da içeriye aldım onu. Ciğerini yedi. Yavrularına salam götürdüm biraz önce. Onlara da çiğ ciğer vermedim. Onlar daha biraz daha küçükler çünkü. Bayağı bir salam yediler. Sevdiler salamı. Gerçi geçen de vermiştim de. Biraz da şimdi kuru mama dökeceğim arkadaşlar. Gideceğim. Ben videoyu burada artık sonlandırıyorum. Dediğim gibi izdiham yaşanıyor. Ben bayağı bir yoruldum. Beynim patladı. Yere attım zaten, artık baş edemedim. Ellerimle giriştim ciğerlere. Küçük bıçak var, kesmiyor. Yani kedi çoktu arkadaşlar. Siyah beyaz kedi buradadı, yavruları buradadı. Onlara da verdim. Mıstık, Şaro, Bahadır. Hepsi yediler. Şu an burada yoklar yani. Arkadaşlar videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala desteklerinizi sakın ama sakın esirgemeyin. Her şey bu canlar için. Başka türlü baş edemeyiz çünkü. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.